Uhud'da, Uhud Savaşı'nı biliyorsunuz değil mi? 70 tane şehit verdik. Gidenler biliyor, Uhud orada bir tepe var. Mezarlar önce o tepeye gömülüyor. Böyle yamaca tek tek. Ama yağmurlar yağdıkça biliyor, hala görüyorsunuz değil mi? Mekke'de nasıl yağmur yağıyor, Medine'de. Yani orası çok kurak bir iklim. Yağdığı zaman çok yağıyor, sel oluyor. O zaman da öyle. Yağmurlar yağdıkça mezarların üstü açılıyor diye 30 sene sonra, Uhud Savaşı'ndan 30-40 sene sonra diyorlar ki ya her, her sene gidiyoruz, mezarları geri kapatıyoruz. Hani düzeltiyoruz, açılıyor. Bunları alalım, şimdiki yerlerine gömelim. Tabii oradakiler işte o mezarları da bozdu. Yok, 70'i de orada mı? Bir tek Hazreti Hamza'nın birkaç tane var yani orada. Diyor ki biz gittiğimizde mezarları açtık tek tek diyor, çıkartıyoruz cenazeleri. 40 yıl sonra hepsi dipdiri, kendi babasını anlatıyor bunu anlatan kişi. Babamın mezarını açtım. Daha vücudundaki yaralar ıslaktı. Küreği diyor biraz yanlış iktirdim. Ayağına değdi ve ayağından böyle kan sızdı. Uhud şehidi bunlar. Allah'ım şefaatlerine nail etsin. Bazıları böyle toprak çürütmüyor. Bazılarını bazı evliya çürür. Bazı evliya çürür.